Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Yemin dizisinin iki güzel çifti Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en son paylaşımlarını, en güzel aşk dolu paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Videomuzu beğenirsiniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler, mutlu günler arzuluyoruz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.